Bir zamanlar Smeagol adlı bir hobbit olan, tüysüz derisi, kafatasından dışarı fırlayan pörtlek gözleri, zayıf ve kemikli bedeninin görünüşüyle Türkiye'de asgari ücretle geçinmeye çalışan insanlara benzeyen Gollum, yüzüğe sahip olduktan sonra götü başı dağıtıp pis cinayetler işleyip çürük etler yiyerek hayatta kalmış ve şizofrenik hareketleriyle Arda Kural'ı andırmıştır. otuz yaş üstü T C kızlarının nişan yüzüğü takan yakın kız arkadaşlarını gördükten sonra girdikleri ruh halini derinlemesine bir şekilde inceleyen Tolkien abimiz Gollum karakterini yaratmıştır. Cinsel performansı tartışıldığı için yüzük kullanmaya başlayan Gollum zamanla şizofrenik bir hale gelmiştir. Sürekli kendisiyle tartışan ve fikir ayrılıklarına düşen Gollum'un şizofrenik hareketleri coin borsasında para kazanmaya çalışan Türk gençlerinin karar alma mekanizmasına benzemektedir. Yüzüğe sahip olduktan sonra yaşam süresi uzayan, uzun süre mağaralarda yaşayan, dumanlı dağlarda goblin cesetleriyle beslenen ve bu özellikleri sayesinde Türkiye'de olsa hayatta kalmakta zorlanmayacak olan Gollum çok zeki olmasa da bir iktidar partisini on seçim üst üste kaybettiğinde istifa etmeyi akıl edebilecek bir hobbit oğludur.